Çocuklar merhabalar, Şükran öğretmeniniz ben. Bu haftanın konusu paralel kenarda yükseklik ve alan konusu. Ben de bu konuyu size anlatmak istiyorum. Önce paralel kenarı hatırlayalım. Paralel kenar karşılıklı kenarları birbirine paralel ve eşit olan dörtgenlerdi. Paralel kenarda yükseklik oluşturacağız beraber. Paralel kenarda paralel olan kenarlardan birinden diğerine çizilen dik doğru parçası yüksekliktir diyoruz. Oluşturalım beraberce. Bakın, D noktasından AB kenarına ait yüksekliği oluşturuyoruz. Aradaki açı 90 derece. Bunu gönyeli de yapabilirsiniz, yüksekliği oluşturabilirsiniz. Bu noktaya da H noktası diyelim. DH doğru parçası AB kenarına ait bir yüksekliktir. Burada H ile gösteriyoruz genellikle yüksekliğimizi. Bu yüksekliği farklı şekilde de oluşturabilirdik yine. Bakın, bu da yine yüksekliğimiz. Bu yükseklik DH yüksekliği farklı şekilde nasıl olabilirdi? AB kenarına ait yükseklik oluştururken bu olabilir, bu olabilir. Yine uzunluklar aynı ölçüler. AB'nin uzantısını düşünelim. Şu şekilde. İçeride değil de dışarıda da olabilir bizim yüksekliğimiz. Yine 90 derece olacak şekilde doğru parçası oluşturduk. Biz buna yükseklik diyoruz. Peki burada DH doğru parçası diktir. AB kenarı diyeceğiz. AB doğru parçasına. Yine bu DH yüksekliği hem AB kenarı hem de DC kenarına dik olduğu için DH, bu bizim yüksekliğimiz, diktir DC doğru parçasına. Yani DH, DH veya DH hem AB kenarına hem de DC kenarına ait yüksekliktir diyebiliriz. Peki farklı olarak şunu da söyleyelim. Sadece AB kenarı değil, BC kenarına da ait yükseklik oluşturacağız. BC kenarına inilen dikme yine oluşturalım.
Evet. Şurası 90 derece. H diyelim buraya. Yüksekliği H ile gösterelim. Bu DH doğru parçası BC kenarına ait yükseklik olmuş oldu. Bu yükseklik farklı şekilde yine olabilir. Bu oluşturduğumuz yükseklik yine dik. Hem BC kenarına hem de DA kenarına. Peki burada DH doğru parçası diktir BC doğru parçasına. Aynı şekilde DH doğru parçası diktir AD doğru parçasına olmuş oldu. Burada DH BC kenarına ve AD kenarına ait yüksekliktir diyebiliriz. Şimdi çocuklar paralel kenarsal bölgenin alanını hesaplayacağız. Bize verilen ABCD bir paralel kenar var. Paralel kenarda burada H olan yüksekliğimiz, yükseklik oluşturduk. Bu yükseklik A kenarına ait bir yükseklik. Bu bölgenin alanı nasıl hesaplanır? Paralel kenarsal bölge dediğimiz aslında bunun yüzeyini hesaplamış oluyorum ben. Burada bakın şurada oluşan şu parçayı buradan alıyorum. Getirip şu kenar üzerine yerleştiriyorum. Evet. Şimdi baktığımda oluşan şekil aslında bir dikdörtgen olmuş oldu. Bölge aynı bölge ama paralel kenar değil, şu an dikdörtgen olmuş oldu. Peki ben bu dikdörtgenin alanını hesaplamak isteseydim. Bakın buradaki yükseklik, paralel kenarın yüksekliği H ile gösterdiğim doğru parçası burada dikdörtgenin kısa kenarı olmuş oldu. Aynı şekilde paralel kenarın şu A kenarı, burası da A, şu da A birim. Karşılıklı kenarlar eşit çünkü. Bu da bakın dikdörtgenin uzun kenarı olmuş oldu. Peki dikdörtgenin alanı nasıl hesaplanıyordu? Alan HACD'nin alanı dikdörtgenin kısa kenar çarpı uzun kenar ile hesaplanıyor biliyorsunuz. Peki baktığımda ikisinin de bölge aynı bölge olduğuna göre ben bu paralel kenarın alanını hesaplamak istediğimde bakın şöyle Evet, bu paralel kenarın alanı alan A, B, C, D eşittir. Aynı olması gerekiyor. H çarpı A olarak bulmam gerekiyor bunu. Peki burada H nedir? Bizim yüksekliğimiz. A da yüksekliğin indiği kenarın uzunluğu. Ben o zaman şunu söyleyebilir miyim? Bir paralel kenarın alanı bir kenar uzunluğu ile o kenara ait yükseklik çarpılarak bulunur diyebiliriz. Tekrar ediyorum. Bir paralel kenarın alanı bir kenar uzunluğu ile o kenara ait yükseklik çarpılarak bulunur. Şimdi örneklerimize bakalım bununla ilgili. Bakın verilen ABCD paralel kenarında DH yükseklik, DH yükseklik 5 birim olarak verilmiş ve AB 7 birim olarak verilmiş. Yani bu yükseklik, bu da bu kenara ait yüksekliğimiz olmuş oldu. Burada alan sorulmuş bize. ABCD paralel kenarın alanı. Alan yüksekliğim 5. Yüksekliğin indiği kenar 7 birim olduğu için 5 çarpı 7 35 birim kare olur alanımız. Yandaki paralel kenarların alanlarının kaç birim kare olduğunu bulalım. Bize birim olarak verilmiş birim kare var zeminde. Bakın iki nokta arası bir birim. Burada ben ABCD paralel kenarın alanını hesaplarken <clears throat> eşittir. Yüksekliğini oluşturuyorum. AB kenarımız. Yüksekliği birim olarak sayabilirim buradan. <clears throat> 1, 2, 3 birim. Aynı şekilde kenarımız 1, 2, 3, 4, 5 birim. ABCD paralel kenarın alanı yükseklik çarpı kenar, o kenar aynı ona ait olan eşittir 3 çarpı 5, 15 birim kare oldu. Diğer şeklimiz KLMN paralel kenarı. Burada da yine yükseklik oluşturalım. Şu kenara ait yüksekliği oluşturdum. Yüksekliğimiz 1, 2, 3 birim. Yüksekliğin indiği kenar 1, 2, 3 birim.
Alan K, L, M, N eşittir. Yükseklik 3 çarpı kenarım 3, o da eşittir 9 birim kare olur. Evet çocuklar, şimdi aşağıdaki paralel kenarların kenar uzunlukları ve yükseklikleri verilmiş bize. Buna göre hangi paralel kenarların verilen bilgilere göre <clears throat> alanlarının hesaplanamayacağını bulalım. Hangi bilgiler bize yeterli değil alan hesabı için. Bakalım şimdi. Burada yükseklik çizilmiş 3 birim ama yüksekliğin çizildiği bu kenarın uzunluğunu bilmiyorum. Bakın burası 5 birim, burası da 5 birim yine aynı şekilde ama diğer kısa kenarlar bize verilmediği için yükseklik çarpı kenar demem gerekiyor ama burada kenarı bilmiyorum. Yani A, B, C, D'nin alanını hesaplayamıyorum. Diğeri K, L, M, N paralel kenarı. Yüksekliğimiz 2 birim. Yüksekliğin indiği şu kenarı da bilmiyorum. Kısa kenarlar verilmiş ama KL kenarı bilinmediği için bunun da alanını hesaplayamıyorum. EFGT paralel kenarı. Bakın yükseklik EF'ye ait yükseklik dışarıda 8 birim. EF'nin uzunluğu da 3 birim olarak verilmiş. Burada alan hesabı yapabilirim. Alan E, F, G, T paralel kenarın alanı yükseklik 8 çarpı 3 24 birim kare olmuş oldu. ABCD paralel kenarında D, H diktir AB'ye, yani bu bizim yüksekliğimiz AB'ye ait. Alan verilmiş bize. Alan 24 birim kare. AB kenarı şu kenar 8 birim olduğuna göre yükseklik soruluyor. Biz bu alanı hesaplamak için yükseklik çarpı yüksekliğin indiği kenar 8 eşittir 24 birim kare olduğuna göre 8'de neyi çarptığımda 24 olur diye düşünüyorum. 24'ü 8'e böldüğünüzde yükseklik buradan 3 birim olarak bulunur. Örneklere devam ediyoruz bununla ilgili.
Şimdi farklı tarzda sorular gelebilir bu konuyla ilgili. Ne onlar bakalım. İki yükseklikte verilmiş bize. EF'ye ait yükseklik 3 birim, EF kenarı 8 birim olarak verilmiş. Yine GF kenarını bilmiyorum. Bakın burayı bilmiyorum. Buna ait yükseklik 4 birim olarak verilmiş. Ve bize GF kenarı soruluyor. GF doğru parçasının uzunluğunun kaç birim olduğunu bulalım. Ben burada iki yüksekliği kullanarak da alanı bulabiliyoruz. Bakın şuradaki yükseklik ve kenar belli olduğu için ben bu alanı EF GT paralel kenarın alanını bulalım. 3 çarpı 8 24 birim kare. Paralel kenarın alanı. Peki ben bu alanı buradaki yüksekliği kullanarak bulmak isteseydim. Alan yine 4 çarpı, bakın burayı bilmiyorum. Diyelim ki burası K olsun. 4 çarpı K eşittir alan 24 birim kare. Peki burada 4 ile neyi çarptığımda 24 olur diye düşünüyorum ve K 24'ü 4'e böldüğünüzde 6 birim olur. Evet, ABCD paralel kenarının alanı sorulmuş bize. Buradaki yükseklik DC'ye ait bir yükseklik. Bakın paralel kenarın özelliği neydi? Karşılıklı kenarlar birbirine paralel ve eşit olması gerekiyordu. AB 12 santimse DC'nin de uzunluğu 12 santimdir diyebilirim. Peki yükseklik DC'ye ait yükseklik bilindiğine göre alan hesabı yapabilirim. Alan eşittir. Yüksekliğim 7 çarpı kenarım 12, o da eşittir. 7 ile 12'nin çarpımı 84 santimetre kare bulabilirim alanı. Evet, burada bize paralel kenarın çevresi verilmiş. Çevre ABCD'nin çevresi 174 santim. Çevre dediğimiz şey neydi? İki kısa kenar ile iki uzun kenarın toplamı. Bakın AB'nin uzunluğu 45 santim.
DH yükseklik, DH şu kenara ait yükseklik. Bakın bu kenara ait yükseklik 30 santim ise alan sorulmuş bize. A, B, C, D paralel kenarın alanı soruluyor. Alanı bulmam için buradaki yükseklik 30 santim, bu kenarın bulmam gerekiyor. Bu kenarı bulmak için ne yapıyorum? Çevreyi kullanıyorum. Bakın burası 45 santim ise yine karşı taraf 45 santim. İki uzun kenarı topladım. Bu da 90 santim oldu. Ben diğer kenarları, kısa kenarları nasıl buluyorum? Çevreden, yani 174'ten iki uzun kenarı çıkardığımda 84 santim oldu. 84 iki kenarın toplamı. 84'ü de 2'ye bölüyorum. 42 santim olmuş oldu kenarlardan bir tanesi. Peki. Şimdi 42 bulduğuma göre ben bunun alanını hesaplamasını yapabilirim. Alan A, B, C, D paralel kenarı. Yüksekliğimiz 30 çarpı kenarımız 42, o da eşittir. 3 kere 2 6, 3 kere 4 12 santimetre kare oldu. Paralel kenarla ilgili problemler de gelebilir bize. Bir anaokulunun sahibi oyun odasının paralel kenar zeminine halı döşetmek istiyor. Odanın kapısı ile pencere arasındaki dik uzaklık 4 metre. Bakın bu kapı, pencere aradaki mesafe <clears throat> 4 metre verilmiş. Kapının olduğu duvarın uzunluğu 6 metre. Kapının olduğu duvarın şu mesafe yani 6 metre. Halının metrekaresi 15 tam %75 TL olduğuna göre anaokulu sahibinin oyun odası için kaç TL ödeyeceğini bulalım. Şimdi ben buradaki odanın zeminini hesaplayacağım. Yani paralel kenar olduğu için paralel kenarsal bölgenin alanı sorulmuş öncelikle bize. Bunun alanını nasıl hesaplıyorum? Yine yüksekliğim, yükseklik ve kenarın çarpımı. Bakıyorum yüksekliğim 4, kenarımız 6, alan 4 çarpı 6 24 metrekare olur. Peki metrekarenin fiyatı ne kadardı? Halının metrekaresi 15 tam %75. Ben bununla 1 metrekaresi bu olduğuna göre bununla 24'ü çarpmam gerekiyor. Çarpalım. 4 ile 5'i çarptık. 22 elde. 4 kere 7 28, 30. 3 elde. 4 kere 5 20, 23 2 elde. 4 kere 1 4, 6. 2 kere 5 10. 2 kere 7 14, 15. 2 kere 5 10, 11. 2 kere 1 2, 1 de geldi. 8, 7, 3. Virgüllü sayılarda bakın ben virgülü görmeden çarpma işlemi yaptım. Virgülden sonraki basamak sayısı kadar olacak. 1, 2. Yani 378 TL gerekiyor bize bu zemini kaplaması için. Evet, diğer sorumuza bakalım. Yine bir paralel kenar var. Yönetici Mehmet Bey otopark zeminini boyatmak için turuncu ve beyaz renkli boya almıştır. Turuncu renk boyanın metrekaresi 15 TL. Beyaz renk boyanın metrekaresi ise 12 TL'dir. Mehmet Bey otopark zeminini boyatmak için apartman gelirinden kaç TL ayırması gerekiyor? Yani ne kadar masraf olur diye sorulmuş bize burada. Bakın çocuklar, şimdi burada büyük olan şekle baktığımda tamamına burada yüksekliğim 20 metre olarak verilmiş, dışarıdan çizilmiş. Yükseklik kenarım 30 metre. Ben şurası 20, şu kısım, şu mesafe 8 metre. Şuradaki yüksekliği de bulabilirim. Şura 20 olduğuna göre 20'den 8'i çıkardığımda şu kısmı bulmuş oluyorum. 20'den 8'i çıkardım, 12 metre. Turuncu bölge için bunu hesaplamış oldum aslında. Turuncu kısmı bulalım biz. Yüksekliğim 12, kenarım 30. 12 çarpı 30, 360 metrekarelik kısım turuncu olan kısım.
Peki beyaz olan kısma bakalım. Karşılıklı kenarlar aynı olduğuna göre 30 metre, bu kısımda 30 metre. Ben beyaz olan kısmın yüksekliği <clears throat> 8. 8 çarpı kenarım 30. Bu da 240 metrekare olarak bulundu. Peki bize bunların metrekarelerinin fiyatları verilmişti. Turuncu kısım için önce hesaplayalım. 360 metrekare, metrekaresi 15 olduğuna göre 15'te çarpıyorum. 5 kere 0, 5, 0, 5 kere 6, 30, 5 kere 3, 15, 18, 1 kere 0, 1 kere 6, 1 kere 3. 5400 TL turuncu bölge için. Peki diğeri 240 metrekareydi. 240 çarpı beyaz olan kısım ise 12 TL metrekaresi, 12 ile çarpıyorum. 2 kere 0, 2 kere 4, 2 kere 2, 1 kere 0, 1 kere 4, 1 kere 2. 0, 8, 8 TL oldu. Peki bu ikisinin toplamını bulmam gerekiyor en son. 5400 TL ile 2880 TL'yi topluyorum. 8280 TL apartman gelirinden ayırması gerekiyor Mehmet Bey'in.